Yani soruyorum ablalar yok bize diyor.
Yasak yok.
Bir sandalye ekler misin? Alo.
Çektirmedim ki.
Alo. Ha, benim. Hayır, basından geldiler de bilginiz olsun. Aha. Tamam. Hadi görüşürüz. Hocam siz burada görüntü alamazsınız yalnız.
Ya normalde yasak
Yasak burada. Niye görüntü alıyorsunuz ki?
Bakın Türkiye genelinde şu anda burada görüntü orada alamazsınız ama burada bizim iznimizi gösterdim ben size.
Tamam ama görüntü alma yetkimiz yok.
Alamazsınız ama kardeşim. Ama yetkiniz yok kardeşim.
Boşalt kardeşim, boşalt orayı. Hakkın yok, boşalt.
Bir saniye, çek polis çek.
Çek, çek onları. Çek.
Polis
Çek abicim. Çek abicim.
Ne oldu?
Niye? Neden dön? Şimdi gelin buyurun çekemez dediniz.
Adam dışarıda çekersiniz dedi. İçeride çekemez. Kimse çekemez.
İçeride abi.
İçeride benim telefonumu da alıyorlar o zaman.
Ben oy kullanırken
Çekemez. Çekemezsin.
İçeride sandık alanında
İçeride oraya adam
çekmiyorum.
çekemezsiniz beyefendi.
yazmış çekemezsin.
Ben oy
Burada
Ben
kullanırken çekmiyorum.
çekebilirsiniz. Bugün bir şey diyemem.
vatandaş olarak çekemezsin.
Bina sorumlusu var burada.
Ben de geri çekerim o zaman. Benim telefonumu niye aldı o zaman?
Oy kullananlara bile biz cep telefonunu aldırıyoruz içeriye.
Benim telefonumu niye aldı o zaman? Çok biliyorsunuz basın basın hadi yürü.
Ben oy kullananı ben içeride çekmiyorum oy kullananı.
Millet oy alıyor.
Sen de sandık alanını ihlal edemezsin.
Geç. Abi sen içeri geç. Millet seni bekliyor. Geç sen içeri. Boş ver bunlarla uğraşma.
Gel.